Röportaj Kütahya sayfası takipçileri, bugünkü konuğumuz Çini ve seramik sanatçısı Nida OLÇAR. Nida Hanım, teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için, e, röportaj teklifimizi kabul ettiğiniz için.
Hoş geldiniz. Ben teşekkür ederim.
E, öncelikle ben sözlerime e, babanızı rahmetle anarak başlamak istiyorum. Malum on beş Kasım iki bin on beş tarihi beşinci ölüm yıl dönümüydü.
Evet.
E, bu noktada öncelikle ben kendinizi tanıtarak e, sözlerinize başlamanızı istiyorum.
Hı hı. Ee, Nida OLÇAR ben. Ee, Kütahya doğumluyum. Ee, tabii ki de e, bu sektöre çok farklı alanlardan e, geldim. E, alaylı bir e, çini sanatçısı, e, bir ustanın kızı olmanın dışında ben de aynı şekilde alaylı olarak e, atölyesinde yetiştim diyebilirim. Kendim e, turizm eğitimi aldım e, ve farklı iş kollarında e, çalıştım. E, işte yüz yetmiş yıllık eski bir Ermeni konağını alıp e, bir restoran olarak e, işlettim. E, daha sonrasında e, beş yıldızlı termal bir otelde otel müdürlüğü yaptım.
Hı hı.
E, yaklaşık son on yıldır e, tekrar bu işe e, geri dönüş yaptım. E, babamın hastalığıyla birlikte e, tamamen bu işin içindeydim. E, altyapıdan e, bitişine kadar.
E, şimdi güncel bir soru sormak istiyorum ben.
Evet.
E, malum on dört on beş Kasım e, iki bin on beş tarihinde Türkiye'nin ev sahipliği yaptığı bir G yirmi zirvesi düzenlendi Antalya'da.
Evet.
E, bu noktada hem şehrimizin hem de kültürel mirasımızın tanıtımını yapma fırsatı yakaladınız.
Evet.
Bu zirveyle alakalı sizden gelişmeleri öğrenmek istiyorum ben.
Evet, e, tabii zirve e, Cumhurbaşkanlığımızın özel davetiyle e, katıldım. E, Cumhurbaşkanlığı Kültür Alanı adı altında bir e, alan oluşturuldu. Orada işte Türk kahvesinden Türk lokumuna, e, Mardin'den gelen e, telkari ustalarımız, Antakya'dan gelen e, İpek böceği ustamız ve Merkez Bankası'nın özel koleksiyonunun yanında e, benim bir e, Çini sergim oluşturuldu. E, yaklaşık dünyadan, e, dünya basınından iki bin yedi yüz e, basın mensubunu ağırladık orada ve Çini'yi anlatma fırsatımız oldu. Dönem dönem e, Çin medyası ile savaştık. E, çünkü direkt sorularını şu şekilde yöneltiliyorlar. E, iki bin yıllarındaki Çin porselenine, e, tarihine getirip konuyu iki bin yıllarından Çin'i e, ismini Çin'den almıştır. Bu konuda ne düşünüyorsunuz şeklinde hep sorular yöneltildi bize. Ee, Çin basınıyla e, ciddi bir savaş halindeydik. E, geleneksel Türkiye sanatlarımızda e, on dördüncü yüzyıldan bu yana e, bu işi yaptığımızı belirttik. E, liderlerimize ve liderlerimizin eşlerine Çin'i anlatma fırsatımız oldu. E, bu arkada gördüğünüz büyük bir metrelik balığımız e, G yirmi zirvesinin en çok ilgi çeken parçası oldu. Çünkü Çini eserlerde çok büyük, e, eserleri ve küçük eserleri fırından patlamadan düzgün alamıyorsunuz. Küçük eserler yapışabiliyor, büyük eserlerde ikiye üçe ayrılabiliyor.
Hı hı.
Ee, onun dışında Keşkülü Fukara Kapları'nın e, anlatımı ve hikayesi ilgilerini çekti. Onlara canlı bir performans sergiledik. Güzel davetler aldık. Önümüzdeki günlerde e, yurt dışında e, dünya liderlerinin eşlerinin davetlisi olarak bir takım programlara katılacağız.
Ee, peki kültürel ve tarihi değerlere sahip çıkma açısından e, siz bir çini ve seramik sanatçısı olarak bugüne kadar ne gibi projelere e, ev sahipliği yaptınız, faaliyetler gerçekleştirdiniz ve bundan sonra sanatseverleri bekleyen projeler nelerdir?
Hı hı. Evet, biz öncelikle hani, e, babamızdan gördüğümüz geleneksel e, atölyemizde Çini sanatıyla ilgili eski e, envanterlere sahip çıkarak bu işe başladık. İşte e, tarihi odunlu fırınlarımız artık Kütahya'da biliyorsunuz yasaklandı hava kirliliği nedeniyle. Bunların röle, röleveleriyle ilgili bir takım projeler yaptık. E, yine artık e, Selçuklular döneminden e, kalan turkuaz sırrın kaynatımını yapan son atölyeyiz.
Hı hı.
Bunların reçetelerini saklayıp koruyoruz. Boyalarımızın reçetelerini. Birçok usta tarihte işte mercan kırmızısı gibi sır olarak sakladıkları için tükenmiştir. Ve devamı gelmemiştir bu, ta- bu takım meslek sırlarının. Benim amacım, bir oğlum var. Eğer ki bu işe devam etmek istemezse asla sır olarak kalmasını istemiyorum. Bunların reçetelerini üniversiteye bağışlamak adına bir takım projeler yürütüyoruz. Eğer ki aileden devam eden bir kişi olmazsa.
Ee, rahmetli babanız Sıtkı OLÇAR'la alakalı ben bir soru sormak istiyorum. Şimdi mirasını yaşatmaya çalışıyorsunuz ve e, aynı zamanda eserlerinizde kendi tarzınızı yaratmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Bu noktada öncelikle babanızın ve asıl olarak ustanızın e, sanatını, çizimini ve dünya sanatçısı olma sürecinde en yakın tanık olarak e, kendisine size sanatla alakalı nasihatlarından bahseder misiniz?
Hı hı. Evet, öncelikle ben e, şunu belirtmek isterim. Sanatçılık babadan oğula ya da babadan e, kıza geçen bir kavram değildir. Üstelik ben erkek erkil bir e, sanatı devam ettiriyorum. E, babamın atölyede bize tavsiyesi kendi içimizde dahi aynı desenlerimizi kopyalamamızdı. E, biz asla e, babamın e, çizgisinin dışına çıkmıyoruz fakat e, onun çizgisinde kendi tasarımlarımızı oluşturuyoruz. E, işte dünyada oluşan bir metredeki en büyük e, saati e, ürettik. Aynı şekilde Keşkülü Fukara Kaplarıyla oluşturduğumuz sergi yine buna örnektir. E, kendi çizgimizde yürümeye devam ediyoruz. <laughs>
E, ben son olarak şu soruyu sormak istiyorum. Şimdi usta çırak ilişkisi önemlidir tabii ki de.
Evet.
E, bu noktada en önemli övüneceğiniz husus tabii ki de yetiştirdiğiniz kişilerdir.
Evet.
Bununla alakalı eğitimlerinizle ilgili ben bilgi almak istiyorum sizden.
Evet, e, yani buradaki atölyeyi oluştururken e, Biliyorsunuz herkesin elinde bir altın bilezik olarak Kütahya'daki birçok evde e, Çini sanatını yapan hanımlar vardır. Maddi imkanı olmayan hanımlara burada olanaklar sağlıyoruz. Gelip bizden kurslar alıp e, işe başlayabilirler ya da farklı atölyelerde çalışabilirler. Yine üniversite öğrencilerimiz için bir kütüphane oluşturuyoruz, e, güzel sanatlar öğrencilerimiz için. E, onlar gelip bizim e, kütüphanemizden yararlanabilirler. Burada kendi oluşturduğumuz boya, bisküvi malzemelerimizi satıyoruz. Hiç önemli değil. Öğrencilerimiz gelip parasının olmadığını söylerse de e, bizden alıp e, ürünleri gidebiliyorlar. Herhangi bir talebimiz olmuyor. Yeter ki onlar e, bu sanata devam etsinler, bu mesleği sevsinler. E, şu anda en son proje olarak engelli arkadaşlarımızla bir kurs yürütüyoruz. Engelli arkadaşlarımıza e, çini, ebru ve yağlı boya üzerine kurslar verdik. iki Aralık'ta e, Sera'nın e, sanat galerisinde bir sergimiz olacak. E, sizin vesilenizle de buradan e, bütün misafirlerimizi beklediğimizi duyuralım.
Hı hı.